Elin bir kaza sonrası eşini ve iki çocuğunu kaybeden 30'lu yaşlardaki adam, kazada aldığı darbeler yüzünden uzunca bir süre hastanede kalır. Uyandığında hafızası kendinde değildir. Bildiklerini unutmuş. Hatıralarının çoğu silinmiştir. Aklı gelgitlerle doludur. Doktorlar zamanla hatırlamaların artacağını söyler. Gün be gün iyileşen adam yavaş yavaş zihninde beliren anılarını parça parça hatırlamaya başlar. Ailesinden geriye kalan yaşlı anne ve babası onun tamamen iyileşmesi ümidiyle üzerine titrerler. Aklındaki gelgitler kolayca bitmez ama ara sıra gezip dolaşmaya çıkacak kadar iyileşmiştir. Bazen başkalarıyla konuştuğu bile olur. Kimi zaman zihninde beliren anı parçalarını düşünürken dünyadan uzaklaşır. Dışarıdan bakanlar onun bomboş baktığını, tekin biri olmadığını sanarlar. Lakin aslında adam uzun zamandır hissedemediği duygularıyla resimler halinde belirip kaybolan anıları birleştirmeye çalışmaktadır. Haliyle bu hal ona bazen hüzün, bazen neşe getirir. Yüz ifadesindeki değişken duyguları görenler, "Delidir" bakışları savurarak yanından geçip giderler. O ise anılarının uzak pencerelerinde açılıp kapanan resimleri düşünür. Hissettiği duyuları ve duyguları yüzünden daldığı düşünce çukurlarında kaybolur. Nadiren dışarıya çıkan adam evden pek uzaklaşmaz. Fakat bugün adımlarının esiri olmuş ve oldukça uzun yürümüştür. Bir ara aklına gelen minik anı kırıntıları yüzünden kararsızca durmuş, neden sonra kısa ve sakin adımlarla yürümeye devam etmiştir. Oysa aklı çok farklı denizlerin enginliğinde dolaşmaktadır. Büyük dalgalarda bir aşağı bir yukarı süzülürken, bilinenle bilinmeyen arasındaki geniş uçurumda yalpalayarak zikzak çizmektedir. Durumundan memnun muydu, değil miydi düşünmedi. Kimsenin umrunda olmayan varlığıyla toplum için sokaktaki bir başka kişiden öte anlam ifade etmeyen bireydi. Kaldırımlarda kalabalık etmesi dışında zararsızdı.
Yürüyüp geçtiği cadde ve sokakları tanımıyor, bu yerlerle ilgili aklında bir anımsama belirmiyordu. Tüm yaşamını unutmuş olamazdı. Olabilir miydi? Üzerindeki kıyafetleri hatırlıyordu ama onları ne zaman giydiğine, nereden aldığına dair bir bilgi yoktu. Onunki bomboş zihinle yürümekten farksızdı. Saymamaya özen gösterdiği kaldırım taşlarına bakarak ağır adımlarla ilerliyor, kararsız adımları onu belirsiz bir yere götürüyordu. Gitmek veya bulunmak istediği hiçbir yer yoktu. Yalnızca adım atıyor, eskimekte olan kaldırım taşlarını takip ediyordu. Günün, vaktin, saatin bir önemi yoktu. Yetişmesi gereken bir yer, konuşmak istediği kimse. Yapayalnızdı. Gelip geçenler onun ilgisini çekmiyor. Kimsenin yüzüne bakmak istemiyordu. Bakınca göreceği duyguları düşünmek istemediğinden istifini bozmadan ilerliyor, sokaklar, dükkanlar, insanlar geride kalıyordu. İç dünyasında onu yoran veya düşündüren herhangi bir mesele yoktu. Buna rağmen bir adım sonrasında dipsiz kuyuya düşecekmişçesine hissediyordu. Zembereği boşalmış saatin belirsiz tıkırdamalarını saymayı bırakalı çok olmuştu. Şimdilerde daha aklı başında hissediyor. Bir zamanlar bildiğini söyledikleri her nasılsa unuttuğu tuhaf şeyleri yeniden öğreniyordu. Zaman geçtikçe zihninde ve bedeninde yeni şeyler keşfediyor, onları benimsemeye gayret ediyordu. Duyular, hisler, dış dünyanın etkileri, en önemlisi duygular. Duyguları hissetmeye başlaması ne kötüydü. Onlarla başa çıkamamak, hangi hisse nasıl tepki vereceğini bilememek ürkütücüydü. İnsanlar bunca duyguyla nasıl başa çıkabiliyor veya onları dengede tutmayı nasıl başarıyorlardı? Bir an ağlamayı, hemen ardından gülmeyi istemek yalnızca kendisine mi tuhaftı? Gördüğü çocuklara veya çiçeklere bakarken hissettiği mutluluğun, asık suratlı insanları görünce yerini hüzne bırakması normal miydi? Sonra anladı ki sokakların, şehrin seslerinin, birbirine bakmadan kendi derdiyle hemhal olan insanların hepsi yalnızdı. Her şey kendi yalnızlığının türküsünü söylüyordu. Kimi kalabalıklar içinde, kimi ise bir başına bir an iç dünyasını yokladı. Acaba kendi hangi kederli türküyü tutturmuştu? Uzandığı yerde hiçbir melodiye rastlamadı.
Zihninde canlanan geçmiş anılarında bazıları vardı. Tanıdığı, yanlarında bulunmak istediği kişiler. Ailesi, birkaç kişiden oluşan arkadaşları. Ne zamandır onları görmediğini anımsadı. Aklı başındayken görmeyi diledi. Adımlarına devam etti. Yürürken soluduğu havada farklı kokular asılıydı. Baharat, balık, plastik, egzoz, çürümüş çöpler. Gerekli gereksiz her kokuya şahitlik etmek, maruz kalmak tuhaftı. Keşke seçme şansı olsaydı insanın. Kaldırım taşları son bulduğunda kulaklarını doldurup beyninde yankılanan tik tak sesleri tüm düşüncelerinden sıyrılmasına neden oldu. Ne yandan geliyor diye sağa sola baktı. Kimi nereye yetiştirmeye çalışıyor ya da kimlerin acele etmelerini bildiriyordu. Niçin insanlar bir yerlere yetişmenin derdindeydiler ki? Tiktaklar beyninde karşı koyamadığı uyarıcıları tetiklemişti. Hatırlayamadığı o boşluğa düşmesi an meselesiydi. Önceleri buna asla direnemezdi. Şimdi beyni direniyor, bilinci boşluk sarmalından uzaklaşması için telkinde bulunuyordu. Yine de o sesler, kurtulmak isteyip bir türlü kaçamadığı yarım anıların kare kare resimlerini gözlerinin ardındaki boşluğa yansıtıyordu. Bu sırada baktığı ışıkları görmüyordu. Dalıp gittiği karanlık düşünce dehlizlerinde kaybolup sonra ansızın gün ışığına bakmak yerinden sıçraması için basit bir nedendi. Düşünceler onu esir aldığında donuk gözlerle bakıyor ancak baktığıyla gördüğü şeyler farklı oluyordu. Karanlığın içinde genelde aynıları olan belirsiz resimler geziniyordu. Biri uzamakta olan şirin saçlarıyla, diğeri tombul yanaklarıyla sevimli iki çocuk. Berrak sesiyle neşeli bir kadın ve kontrolsüzce dönerken oraya buraya çarpmalar, hıçkırıklar, savrulan nesneler. Son olarak görebildiği yerlere saçılan kan damlacıklarıyla kararan dünya. Bir de mide burkan düşme hissiydi. İşte boşluğun içindeki şeylerin hepsi bunlardı. Sıklıkla yaşanan bu nedensiz gösteri onun anımsadığı yegane hatırasıydı. Saniyeler sonra susan tiktaklar gözlerini yeniden şimdiki ana getirdi. Caddelerde duran trafik ışıkları kırmızıyı gösteriyordu. Şehirlerde her şey kurallaşıp kalıplaşmıştı. Kimse o kaidelerin dışına çıkmıyor, çıkmamaya özen gösteriyordu. Bunca kalıplara sıkıştırılmanın özgür insan ruhunu kafese tıkmaktan bir farkı yoktu.
Aykırı yaşamların büyük şehirlerde yeri var mıydı? Vardıysa eğer onlar nasıl hayatta kalabiliyordu? Yaşayan herkes ruhunu kafese kapatmayı öğrenmiş olmalıydı. Bunu öğrenmeyi, kısa sürede öğrenmeyi diledi. Ve içinden gelen coşkun arzuyla başını kaldırıp insanlara baktı. Binbir çeşit renkli kıyafetler, arabalar, evler, insanı cezbeden vitrinler. Niçindi? Geneli belirsiz düşüncelerin esiri olmuş bu insanlar için gülümseme nereye gitmişti? Sahi hayat bu kadar zorlu muydu? Yoksa insanlar kolay olanı görmemek adına zor olanı seçerek yüzlerine asık suratlı maskeler mi geçiriyorlardı? Ağlamayan ama ağlamak isteyen ifadeler, gülmesi gereken, lakin gülmeyen yüzler. Ona anlamsız geliyordu. Tüm gün çalıştığı için yorulmuş birinin gülmemesini anlayabilirdi. Ancak güzel kıyafetler içinde öylesine dolaşan varlıklı tiplerin kederli görünmelerine mana veremiyordu. Kimi varlık içindeyken, kimi yoklukla mücadele ediyor, fakat ikisi de aynı duyguları taşıyordu. O halde duygular niçin vardı? Bir anlamı olmayacaksa gülmenin, neşeli olmanın veya ağlamanın, yüzlerdeki mimikler niye yaratılmıştı? Yaratmak ifadesi aniden beyninde şimşeğe dönüştü. Öyle ya, yaratmanın sahibi vardı. İsmini çok iyi bildiği yüce olan Allah, bu lafza yüreğinde belirsiz bir dinginliğe yol açtı. Baktığı insanları daha hoş görmeye başladı ve onu düşündü. Yaratıcı hakkında bildiği, hatırladığı kısıtlı şeylere rağmen onun şanı, yüceliği, kudreti, sonsuz bilgeliği aşikardı. Bir aklı kıt olarak yaratıcıyı ve onun ulu sıfatlarını anımsamak aklına yeni hatırlamalar için bir kapı araladı. Hafif gıcırdayan kapı açıldıkça bakışları, kötümser fikirleri değişip yüreği rahatladı. Duanın gücünden midir, içinde bulunduğu zaman ve mekandan mıdır bilinmez atmak üzere olduğu adımını geri bıraktı. Tenha olan caddenin ortasına doğru ilerliyor. Sağdan soldan araçlar hızla yaklaşıyordu. Farkında olmadan düştüğü düşünce boşluğundan sıyrılamamış olsaydı, iki adım sonra trafiğin tam ortasında kalacaktı. Kimsenin onu düşüneceği yoktu. Çünkü korna çalarak yaklaşan gri arabanın hızında değişiklik olmamıştı. Yalnızca iki adım sonra burun buruna geleceği aracın şoförü onun hayatını düşünmemiş, hatta önemsememişti. Oysa anlık bir hatırlamayla Rabbin merhameti ve bahşettiği hayatın devamlılığı için kendini boşluktan çekip çıkarması ne büyük bir lütuftu.
Yeniden kaldırıma adım attı ve sakin adımlarına devam etti. Yanından geçen aylak bir köpeğe baktı. Hayvan caddenin başına gelip araçların geçişini ve trafik ışıklarının yanmasını bekledi. Bir garip hayvanın dahi uymaya çalıştığı şehrin kuralları, ona göre ruh kafesleri çok garip geldi. Yeniden önüne bakıp saymamaya gayret ettiği kaldırım taşlarına bakarak yürüdü. Bir zaman sonra hatırladığı anılarda geçen bir yere ulaştı. Bir ev, iki katlıydı. Bahçesinde birkaç söğüt ağacı, düzensiz çalılıklarda boy vermiş farklı renkli çiçekleri, kalan kısmı çimenliklerle kaplı resim anılarına birebir uyuyordu. Düşünmeksizin bahçe girişine yöneldi. Bildiği mavi elçekli kahverengi kapıdan içeri süzüldü. Şimdiye dek bulunmak, konuşmak istediği yer veya kimse yoktu. Lakin süzüldüğü bahçe ona eskiden kalan şeyleri anımsattı. Sorumluluklarını, değer verdiklerini, özlediklerini. Önce bahçeye, sonra beyaz boyalı, boydan boya çapraz ince lacivert çizgili eve baktı. Evin önünde şarkı sesli bir kadının, şiir sözlü ve sevecen bakışlı iki minik çocuğun verdiği selamları aldı. Onları ne zamandır görmediğini hatırlamaya çalıştı. Maalesef uzandığı boşlukta hiçbir anı kırıntısı yoktu. Hatırlayamadı. Yine de yüzüne yerleşen tarifsiz gülüşüyle onlara selam verdi. İki çocuk salladığı eli henüz havadayken düz ama düzensiz taşlarla döşeli yoldan kendine doğru koşmaya başladı. Kollarını açtı. İkisini de kucaklamak için dizleri üstüne eğildi. Bir türlü bitmeyen çocukların koşusu öylesine tatlı haz ve karşılıksız gülümseme getirmişti ki bu güzel anın bitmesini hiç istemedi. Adamın gözündeki tablo, ferahlatıcı ve minik bir uğultuyla esen rüzgarda neşeyle sallanan sardunya ve gül dolu bahçeyi andırıyordu. Nadide bahçeyi süsleyen mutlu aileye sahip olduğu için ne kadar şükretse az gelirdi. İçine çektiği nefes, geride kalan her bir derdi silip süpüren cinstendi. Mutluluktan gülmemek mümkün değildi. Bu esnada duyduğu başka bir sese kulak verdi. Tanıdığı, bildiği birine ait ses onu sebepsizce daldığı düşünce boşluğundan uyandırdı. Seni aramadığımız yer kalmadı. Nerelerdeydin? Bizi çok korkuttun. Bu yaşımızda verdiğin cefaya bak. Hem sen niçin eğildin? Neye gülüyorsun öyle? Yaşlı annesinin sesiyle boşluk yerini gün ışığına bıraktı. Silinip giden çocukların ve kendisine özlemle bakan kadının görüntüsü yavaşça kayboldu.
Az evvel duyduğu minik rüzgar uğultusu çığlıklara dönüşürken nadide bahçe yerini kararan dünyaya bıraktı. Meraklı annenin bakışına aldırış etmeden gözlerinde çağlayan yaşların akmasına izin verdi.